Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası'nda şok ayrılık. Yapımcılığını Süreç Film'in üstlendiği, başrollerini Gökhan Alkan ile Yağmur Tanrısevsin'in paylaştığı diziye Adnan karakterine hayat veren Mahir Günşiray 26. bölümde senaryo gereği ölerek veda ediyor. Yarın Kalp Yarası dizisinin 24. bölümünü izleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.